Avrupa Birliği ve NATO üyesi olan Polonya'nın 24 adet Türk SİHA'sı almasından sonra bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi daha SİHA almaya karar verdi. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, Bayraktar TB2'nin üreticisi Baykar'ı ziyaret etti. Yani NATO artık Türk savunma sanayi ile döşenmeye başladı ve bunun devamı da gelecek. Dünya medyasının manşetlerinden düşürmediği Türk İHA SİHA'larına devletlerin ilgisi her geçen gün daha da artıyor. Yakın zaman önce Polonya'ya 24 adet satılan Bayraktar TB2 şimdi de Letonya'nın radarında. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks beraberindeki heyetle birlikte Bayraktar TB2'nin üreticisi Baykar'ı ziyaret etti. Baykar, Milli SİHA Ar-Ge ve üretim tesislerini gezen Pabriks, Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar'dan bilgi aldı. Letonyalı Bakan Bayraktar TB2 önünde de bir poz verdi. Baykar'ın Twitter hesabından ziyarete ilişkin yapılan paylaşımda, Letonya Savunma Bakanı Sayın Artis ve beraberindeki heyet, Baykar Milli SİHA Ar-Ge ve üretim tesislerini ziyaret etti. Kendilerini ağırlamaktan memnuniyet duyduk ifadelerine yer verildi. Artis, Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri'ye de ilgi gösterdi. Cezeri'nin içine girerek poz verdi. Yunan basını ise bu durumdan oldukça rahatsız. Yunan basını Türk SİHA'larının Karabağ Savaşı'ndaki rolüne vurgu yaparak Yunanistan risk altında mı diye sordu. Yunan basını da insansız hava araçlarında yükselen güç Türkiye'ye ilişkin Türkiye'nin ucuz İHA'ları sessiz ölüm makineleri, Yunanistan risk altında mı başlıklı bir haber yer aldı. National Herald'da yer alan haberde Bayraktar TB2'lerin Yunanistan'a karşı kullanılıp kullanılmayacağına dair bir belirtinin bulunmadığı ifade edilerek ancak SİHA'lar Azerbaycan onları Ermeni güçlerini yok etmek ve Dağlık Karabağ'ın kayıp bölgelerini geri almak için kullandığında olduğu gibi kesin avantaj sağlayan kritik bir eşik ifadesine yer verildi. Haberde tankları, roket atarları, hava savunma sistemlerini ve radarları yok ettiği anımsatılan SİHA'ların Türkiye'de üretildiği belirtilerek insansız araçlar için ucuz ve ölümcül tanımlaması yapıldı. Bayraktar TB2'nin diğer ülkelerin ordularına satışının yapıldığı hatırlatılan haberde bu teknolojinin NATO'nun altını oyup oymayacağına dair endişeler var denildi. Türkiye'nin yerli ve milli SİHA'ları dünya basınındaki yerini korumaya devam ediyor. Hemen her gün bir ülkenin dikkat kesildiği haberlere Almanya ve Fransa basını da sayfalarında yer ayırdı. Fransız gazeteci Benadou Abdedaim, Türkiye'nin savunma sanayi alanında attığı adımları BFM Business kanalında yaptığı programda anlattı.
Gazeteci Abdeldaim, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli silahlı insansız hava araçlarına değindi. Benadu Abdeldaim, geçen sene Libya'da kullanılan Kargu 2 drone'unun Birleşmiş Milletler raporunda anıldığını hatırlattı. Bir çatışma bölgesinin ilk defa insan tarafından kontrol edilmeden tamamen otonom çalışan bir hava aracıyla hedef alındığına dikkat çekti. SİHA'ların Suriye ve Karabağ'da savaşın yönünü değiştirdiğini, Irak'ın kuzeyinde terör örgütü PKK'ya karşı etkili olduğunu söyleyen Abdeldaim, Azerbaycan'ın Türk SİHA'larıyla Ermenistan'a karşı güç kazandığını da ifade etti. Fransız gazeteci NATO ülkesi Polonya'nın da Bayraktar TB2 satın aldığını belirtti. Abdeldaim, Türk hükümetinin terör örgütü PKK ve bölgesel askeri tehditlere karşı ABD ve İsrail'in İHA ve alt bileşenlerini satmaması üzerine kendi araçlarını ürettiğini kaydetti. Alman Welt'te de Polonya'nın satın alması sonrasında gündemdeki yerini daha da kuvvetlendiren ve pek çok ülkenin dikkat kesildiği yerli SİHA'lara yer verildi. Gerhard Hegman tarafından kaleme alınan yazıda ABD ve İsrail'in domine ettiği SİHA pazarını Türkiye'nin değiştirdiğine dikkat çekildi. Welt'te yer alan yazıda Türk SİHA'ları için ABD ve İsrail batıdaki SİHA piyasasını uzun süredir domine ediyordu. Ancak bu durum Türkiye'de üretilen çok daha ucuz bir alternatifle birlikte değişiyor. İHA konusunda Baykar ve TUSAŞ TAİ kilit bir rol oynuyor ifadelerine yer verildi. Polonya Savunma Bakanı Mariusz Blaszczak ise ülkesinin Türkiye'den satın aldığı Bayraktar TB2 SİHA'larla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Polonya Savunma Bakanlığı'nın neden Bayraktar TB2'nin tedarik edilmesine karar verdiği sorusuna bakan Blaszczak, "Benim amacım Polonya ordusunu modernize ederek ülke savunmamızı süreklilik içerisinde geliştirmek. Bu anlaşma sayesinde Polonya çatışma alanlarında ve savaşlarda kanıtlanmış çok etkili bir insansız hava aracına sahip olacak. Envanterimize dahil edilecek olan 24 adet insansız hava aracı 4 grup halinde tedarik edilecek. Tedarik edilecek olan Bayraktar TB2'ler ise Polonya Silahlı Kuvvetleri'de hem keşif hem de saldırı gücü olarak büyük bir caydırıcılık sağlayacak. Belirttiğim husus çok önemlidir. Çünkü biz bu sınıftan bir insansız hava aracına hiçbir zaman sahip olamadık. Bölgemizde bu tarz silahlara şu an ihtiyacımız var. Bu, Bayraktar TB2'lerin 2022 başında Polonyalı askerlerin kullanımına sunulacak olmasının en temel nedenidir. Ayrıca belirtmeliyim ki Polonya savunma sanayi şu anda bu türden bir insansız hava aracı sistemi sunmuyor. Benim en temel vazifem ordumuzun ihtiyaçlarını en etkili ve kısa bir şekilde sağlamaktır cevabını verdi. Polonya'da ürettikleri ürünleri dünyanın pek çok farklı ülkesine ihraç eden ve İHA üretiminde de uzmanlaşmış kurumsal şirketlerin bulunduğu ve buna karşın neden bir Ar-Ge çalışması şeklinde böyle bir sistem geliştirilmesi için bu şirketlerle anlaşılmadığı sorusuna ise Bakan Blaszczak şu yanıtı verdi.
Herhangi bir sözleşme, sipariş ve bir anlaşma olasılığı durumunda dahi ilk düşüncemiz Polonya savunma sanayi olmuştur. Böyle de devam edecektir. Fakat tabi biliyorsunuz ki Polonya Silahlı Kuvvetleri'nin en kısa ve en etkin şekilde sahip olması gereken en temel ihtiyaçları vardır. Burada da durum bu şekilde gelişti. Polonya savunma sanayi bize şu an bir İHA sunmuyor. TB2 alımı Polonya Silahlı Kuvvetleri'nin mevcut ihtiyaçlarının bir sonucudur diyen Bakan Blaszczak şunları kaydetti. Polonya Savunma Sanayi halihazırda Polonya Silahlı Kuvvetleri'nin İHA filosunun büyümesini sağladı. Fakat şu gerçeği unutmamalıyız ki Polonya savunma sanayi firmaları sahip oldukları kapasite itibariyle daha küçük sistemleri yani mini ve makro insansız hava araçlarıyla gezici mühimmat tedarik ihtiyacımızı karşılamaktadır. Bayraktar TB2 SİHA'ların satın alınması süreci hakkında konuşan Polonyalı bakan, bu sınıfta yer alan İHA'lara gerçekten ihtiyaçları olduğunu belirterek, belirleyici faktör ürünü nihai konfigürasyonunda hızlı ve güvenilir bir şekilde teslim etmeye hazır olmaktır. Türk heyeti bize çok iyi şartlar teklif etti. Teslim edilecek ilk parti İHA'lar gelecek yılda Polonya semalarında olacak. Tüm sözleşme ise 2024 yılının sonunda tamamlanacak. Bu diğer ülkelerle karşılaştırıldığında çok hızlı bir tedarik süresi. Ayrıca Baykar Savunma yer kontrol istasyonları ve yedek malzemeleri olan insansız hava araçlarının yanı sıra SAR radarları, simülatörler ve bir lojistik ve eğitim paketi de sunacak. Bayraktar hizmeti dahil motorlar, kontrol istasyonları ve kameralar Polonya'da çalıştırılacak. En iyi zaman teknolojik ve operasyonel seçenekti ifadelerini kullandı. Türk SİHA'ları günden güne büyürken ABD'nin F-35'leri ise günden güne değer kaybediyor. Savunma sanayi ve savunma teknolojileri üzerine yayınlar yapan Defense News'ın ABD Savunma Bakanlığı'nın Pentagon'un 2022 mali yılı için hazırladığı bütçe talebine dayandırdığı habere göre ABD Hava Kuvvetleri 5. nesil F-35 Lightning II jetlerinin yerine daha fazla F-15EX Advanced Eagle avcı uçağı istedi. Hava Kuvvetleri'nin son birkaç yıl içinde 48 adet F-35 uçağına yetecek kadar kaynak talep ettikleri dikkat çekilen yazıda, ancak bu uygulamanın önümüzdeki yıl askıya alınabileceği, zira Amerikan ordusunun avcı uçağının 2000'li yılların ortalarında çıkması beklenen daha geliştirilmiş sürümünü istediği vurgulandı. Makalede ayrıca ordunun mevcut F-35 filosunun bakımı için ek olarak 360 milyon dolar talep ettiği, bu paradan 170 milyon doların uçak motorları için 20 güç modülünün alımı için harcanacağı, bunun F-35'lerin hız geliştirirken ortaya çıkan kritik kusurun giderilmesi için gerekli olacağı ifade edildi.
ABD'de birçok kez Lockheed Martin şirketinin ürünü olan 5. nesil F-35 avcı uçağında saptanan çok sayıdaki kusura dikkat çekilmişti. Pentagon'un testlerden sorumlu departmanı bu uçaklarda çoğu pilotların güvenliğini tehlikeye atabilecek ve askeri operasyonların etkinliğini azaltabilecek yaklaşık 900 kusur tespit etmişti. ABD Sayıştayı tarafından Kongreye sunulan yıllık raporda Pentagon'un F-35 savaş uçaklarını 6 ayda bir yenileme projesinin 2 milyar dolar ek maliyet getirdiği bildirilmişti. Raporda F-35 savaş uçaklarının Blok 4 yazılım ve donanım modernizasyonu çalışmalarının güncellenmesi planının 2 milyar dolarlık ek maliyetin yanı sıra gecikmelere neden olduğuna dikkat çekilmişti. F-35 uçağını geliştirme programı şimdiye kadar ABD bütçesine neredeyse 400 milyar dolara mal oldu.